Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz de azdan çoktan iki kişiyiz ama yine de kışlık hazırlıkları yapıyoruz arkadaşlar. Yani gelen olur, giden olur, biz yeriz. İşte azdan çoktan biz de bir şeyler yapıyoruz. Kışın eşimin ayağının rahatsız olduğundan dolayı belki çıkamayız, alamayız falan. Evde mesela bir şeyler yiyecekler, yiyecekler olursa biz de işte yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ben ne yapacağım bugün? Öncelikle domates kurutacağım ve domateslerimi aldım şu şekilde. Ben nasıl domates kurutuyorum? Biraz bir Ankara'nın yerli domatesi artık çıktı. Ve ben artık domatesleri nasıl yaptığımı, nasıl kuruttuğumu size göstereyim. Buraya nereden nereye takılıyor? Sevgili arkadaşlar, ben domateslerimi şu şekilde kesiyorum. Şöyle kesiyorum. Bu şekilde ben kuruttuğum zaman domatesler kıpkırmızı kuruyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu domatesleri hiç bozmuyorum. Bak şu ortayı bile almadım. İsteyen alsın. Ezmiyorum. Ezmeden. Bu Ankara'nın yerli domatesi çok lezzetli oluyor. Sevgili arkadaşlar. Çıkmış. Biz de bunu marketten aldım ben. Bir de kazandan gelirken aldık. Kilosu burada bu domatesin 20-25 lira. Bu marketteki 20 liraydı. Ben şimdi bir 5 kilo domates kurutacağım arkadaşlar. Kışın zeytinyağıyla cevizle karıştırıp kavanoza dolduracağım. Kışın o şekilde. Şimdi domatesleri bu şekilde doğruyorum. Bu şekilde. Bakın şu domates karışmış, gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Beyaz. Bu domates karışmış. Bu şekilde kokusu, ama kokusundan biliyorsunuz arkadaşlar. Ankara'nın domatesi ne kokudan bir anlarsınız. Yani şu şekilde şöyle kurutacağım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bunu niye böyle hani böylesine kesiyorsun? Böylesine benim kurutma yerim. Eşim bana tel yaptı bir tane domates kurutmak için. Tele geçemiyordum. Geçiş yapamıyorum. Size göstereceğim. Öncelikle bir hazırlayayım bu şekilde. Domatesleri güzelce yıkadık. Bir 5 kilo kurutacağım. Yeter bize. Domates kurusu. Zaten çok fazla unutuyoruz. <laughs> İki kişiyiz ya. Bunu arkadaşlar ben şey yaptıktan sonra domatesi kuruttuktan sonra ben dolaba koymayı düşünüyorum. Hani kuruduktan sonra dolaba koyacağım. Dışarıda Şey olmuyor. Kalabalık bir aile olmamız gerekiyor. Hemen tüketilmediği için. Birazını zeytinyağlayıp cevizleyeceğim. Dolaba koyacağım. Bir kısmını da öyle koyacağım. Paket şeklinde naylona koyup dolaba koyacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde. Bize 5 kilo yeter. Bir sene çok kuruttum. Arkada unutmuşum o da. Şöyle kesebilirsiniz de aslında. Kesmedim ben. Şu şekilde. Biraz elimden geldiği kadar, hani bu 2-3 günde kuruyor burada. Benim o telimde kuruyor. Şöyle de kesebiliriz. Aslında kessem iyiymiş de neyse. Şu şekilde. 2-3 günde kuruyor arkadaşlar. Şimdi bunu ben bolca tuzlayacağım arkadaşlar. Sonradan tuzunu yıkıyorsunuz. Sinek konmasın, sinek gelmesin, kururken küflenmesin diye bunu bolca şimdi tuzlayacağız. Şöyle. Evet, şu şekilde domatesimizi koyduk. Şunu da ortasına alayım. Çoğunu almadım. Çoğunu aldım. Şöyle bir tabağa temiz çalışmadık. Bakın bunlar karışık. Ya da olmamış bilmiyorum. Ama kokusu aynı. Kokusu çok güzel kokuyor. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yarın da biber kavanoza biber basacağım. Ya da ezmesi bilmiyorum. Karar vermedim. Şöyle bolca tuzluyoruz arkadaşlar. Nasıl göstereyim size şöyle. Bu taraftan alayım. Doğrama işi bitti. Domatesi bol tuzlayacaksınız arkadaşlar kuruturken. Şöyle. Hiçbir zaman sinek de konmaz. Şöyle. Tuzluyoruz. Her tarafı arkalı önlü mutlaka tuz olacak arkadaşlar. Bu püf noktası. Bir sene ben böyle tuz koymadan kuruttum arkadaşlar. O zaman şey oldu. Domates. Tuz koyun. Beyaz beyaz oldu. Ondan sonra tuzu. Sonradan bu tuzu yıkıyorsunuz. Çok bol koyuyorsunuz bu şekilde. Sonradan bu tuzu domatesten arıtıyorsunuz. Yıkıyorsunuz. Gidiyor tuzlar.
Her yere tuz gelecek. Şöyle. Bu şekilde bayağı bir tuz koyduk. Tuzladık. Şimdi tuzlandı domates. Tuzlanınca sulandı biraz da. Şimdi arkadaşlar serme yerine gidiyoruz. Domatesi serme yerimiz neresi? Arkadaşlar oraya ben karartı marartı koyuyordum. Şimdi aldım onları. Orada fındık fıstık, ceviz meviz bir şeyler koyuyorum. Burayı uzatıyorum. Ve benim domates serme yerim sevgili arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi buraya sereceğim. Buraya kuş kakasını yapmış pislik. Şimdi domateslerimi sereceğim. Oradan çekiyorum bilmiyorum. Şöyle domatesleri seriyoruz. Burası biraz zor oluyor sermesi ama çok geriye de koymayın. Bu domatesler şu şekilde seriyorum arkadaşlar. Bu tel arka. Burası çok güneş alıyor bu taraf. Akşam güneş aldığı için teli bu tarafa yaptı eşim. Şöyle arka taraf da alıyor ama komşu orada çamaşır falan asıyor. Üstteki komşu çırpıyor, mırpıyor işte orada. Bu şekilde domatesleri seriyorum. Bilmiyorum görünüyor mu? Görünmesi de şimdi göstereceğim size. Bu şekilde seriyorum arkadaşlar. Bu domates burada yani birkaç günde kuruyor. Bizim burada biber biraz zor kuruyor. İçeride kıymık kıymık yaparsan kuruyor ama ince ince kıyarsan kuruyor ama geçince. Burada biraz biber zor kuruyor. Yani bizim bu tarafta patlıcan çok güzel kuruyor. Evet, şu şekilde domatesleri atıyorum. Şu şekilde. Burada 5 kilo domates var. Yeter bize.
Bayağı tuzlu olmuş. Güzel. Çok fazla eğmedim. Rüzgardan hani öbür tarafa uçmasın diye. Eğmedim. Bu tarafa doğru kaldırdım başını. Evet arkadaşlar, buradan çekiyor mu bilmiyorum. Çekiyor. Bu şekilde domatesleri. Bu da tuzlu suyu. Oo, bayağı tuzlu, barut gibi. Bol tuzlu su. Sevgili arkadaşlar. Şurayı sileyim. Camlarım silinecek. Şu şekilde. Evet, şu şekilde serdim. Bu şekilde bu 2-3 günde, yani bir hafta bile sürmez. Çabucak burada kuruyor. Daha ne kadar ince keserseniz o kadar kuruyor ama ben biraz etli olsun istedim. Bu şekilde kuruyor. Evet sevgili arkadaşlar. Bu domates kurutmam. Kuruduktan sonra size topluca da bir çekim yaparım. Sevgili arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi de şey aldım. 5 kilo domatesi serdik. Bayağı da bir su çıktı. Bakın şöyle su, domates suyu çıktı. Tuzlu su çıktı. Şöyle bir biber aldım ben. Bu biberlerden de közleme yapıp bunu kavanoza koyacağım arkadaşlar. Kavanozlara koyacağım. Domatesle birlikte kavanoza biber ezmesini koymayacağım bu şekilde. Yani biber salçası gibi değil. Bütün bütün biber koyacağım. Şimdi şöyle yıkıyorum. Bunlar benim kış hazırlıklarım. Bittiğinde hepsini yaptıktan sonra size göstereyim. Bunları şimdi iyice yıkıyorum. Ve bunları ben tepsiye dizeceğim güzelce. Bunlar közlenecek tepside arkadaşlar. Közleyeceğim. Sonra biraz bekleteceğim. Kabuklarını soyacağım. Bugün közlerim. Bunu yarın doldururum. Bakın şişelere.
Şöyle güzelce bir önce bir yüzünü yıkayalım kuru toprak. 3 kilosu 100 liraydı. Kapıya gelmiş adam. Oradan aldım. Bunu çok yapmıyorum. Midem ağrıyor benim. Bu şeyi yapmıyorum fazla. Ama şimdi arkadaşlar midem ağrıyordu. Önceden yiyemiyordum bunu. Şimdi yapacağım. Közlenmiş biber yapacağım. Bir denk gelirse de bir biber salçası gibi böyle bir ezmesini yapmayı düşünüyorum. Salçalı şeyi. Çünkü biber salçası aldığımda hani bu emeğe değer mi? Değer. Kalabalık ailelerde daha çok değiyor. Bizler iki kişi, eşimle bana. Unutuyoruz bazen yemeği bile. Ondan sonra. Şimdi bunu atacağım fırına. Fırında güzel bir közlensin. Yavaş yavaş çevire çevire közleyeceğim bunu. Közledikten sonra yerli biber bunlar. Ondan sonra kavanozlara basacağım. Domates üzerine koyup üzerlerini kitleyeceğim arkadaşlar. Sıcak sıcak kitleyeceğim. Adam bilerek şunu koymuş. Üzerlerini temiz kapaklarla kitleyeceğim. Bu sene bu biberden yapmak istedim. Dolapta yer kalmıyor. Yani dolapta oynamıyor. Dolap oynamıyor. Yer kalmıyor. Onun için çok böyle biber, közlenmiş biberi. Biraz közlenmiş patlıcan koymayı düşünüyorum. 2-3 şişe de şey yapacağım. Yani 5-6 şişe yaparım. Domates yapacağım. Domates çünkü yeniyor. Ne kadar yaparsan yap. Yemeklere de koyuyorsun. Evet, bu biberlerimizi böyle yıkadık. Güzelce. Şimdi bunları tepsiye dizeceğim. Tepside bir güzel bunları közleyeceğim. Nasıl bir tepsiye diziyorum? Böyle bir fırın tepsisine diziyorum. Fırın tepsisini şu şekilde bir tepsiye, hatta iki tepsiye de dizebiliriz. Patlıcan da közleyelim. Biraz pişirme kağıdı alalım.
Patlıcan da ateşte yapılınca arkadaşlar daha güzel oluyor. Şöyle. Peki ateşte yaparsak patlıcan daha güzel oluyor. Şöyle deliyorum patlamasın diye. Diziyorum. Bir yukarı bir aşağı gibi de. Şuna bir bakayım. Çürük değilmiş. Bunları arkadaşlar soyacağım. Şöyle dizelim. Küçülür közlenince. Şu araya bir tane küçük. Sizin kış hazırlıklarınız nasıl? Bu sene ben biraz değişik takılmak istedim. Her sene aynı şeyleri yapıyorum. Bu sene değişik olsun dedim. Buraya sığmıyor. Şöylesine koyalım. Biraz değişik olsun dedim bu seneki kış hazırlıklarımız. Birazcık patlıcanın içerisine de beyaz biber, bu biberden koyacağım. Çünkü ben patlıcan diyorum. Melemenin. Çünkü ben pide yaptırıyorum kışın o melemende. Genelde öyle. Yemeklere de bu lezzet veriyor. Bu şekilde bir tane daha sokuşturabilir miyiz? Sokuşturamıyoruz. Şunları bir közleyelim bakalım. Bunlar bu şekilde bir közlensin. Az bir şey tuz atalım şöyle yine. Şöyle. Tamam. Fırınımızı açıyoruz ve közlemeye bırakıyoruz. Ötekileri de közleyeceğim. Ay, şuraya çekeyim, birazcık fırlamış. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Kaçırıyorum buraya. Tamam, şimdi bunu koyalım, bu közlensin. Közleme işini bugünden yapayım. Bir tane tepsi daha hazırlayayım. Küçük bir tepsim daha var. Onu da bir tane daha hazırlayayım. Şöyle. Büyük tepsilerim çok da yeterli olur diye düşünüyorum. Olmazsa büyüğe geçelim. Büyük tepsiye geçelim. Şöyle içine bakıyorum ki hani nasıl içi. Şu şekilde bunu da bir de patlıcan koyalım közlensin. Bir iki tane yanına da.
3 çeşit böyle yapacağım soslu patlıcanlı. Bir tanemiz de burada. Dolapta da vardı aslında da. Evet. Bir iki tane de patlıcan koyup patlıcan da aldık. Bu da yerli patlıcanlar. Bir iki kavanoz da patlıcan böyle soslu, domates soslu, biberli patlıcanlı yapayım. Yani kahvaltılıkta bilmem ne de. Şu 3 tanesi dursun, yemek yapayım. Bunlar da şöyle. Bunlar da bu şekilde. Bunları bir patlıcanları biraz şöyle deliyorum. Çünkü patlıyorlar. Patır patır patlıyor, içi boşalıyor. Şöyle yine biberlere lezzet veriyor böyle tuz attığın zaman. Bu da hazır. Bu şekilde bunları da böyle pösleteceğim. Ondan sonra bunları soyacağım. Sevgili arkadaşlar, kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş. Size gösterdim. Onları bittikten sonra tekrardan bir sonuç olarak yine gösteririm size. Sevgili güzel arkadaşlarım. Evinizden güzellikler eksik olmasın. Eğer videoyu ekleyebilirsem gösteririm. Yoksa bu şekilde kışlık hazırlıklar. Benim kışlık hazırlıklarım başladı. Yavaş yavaş biraz erişte ve bu sene mantı yapmayı düşünüyorum. Biraz etli mantı yapacağım. Dolaba koyacağım. Değişik olsun bu sene. <laughs> Dolaba nasıl diyeyim? Yani bunları şey için arkadaşlar. Hani ayağımız falan kışın çekemeyiz. Buralar bütün burası bayır. Burasından belki çekemeyiz, edemeyiz. Kardeşim gelir mi gelemez mi çocuk? Hazır evde her şey olursa bir ekmeğimiz olur. Haftada bir alırız. Evde otururuz. Ne yapalım? Böyle işte bizim hayatımızda böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bakalım şeyin sonunda. Yaptıktan sonra sonuçlarını size göstereceğim. Şeyi de o kuruyanı da sonradan göstereceğim. Bakın çok güzel kıpkırmızı kuruyacak orada. Görüşürüz. İnşallah kurur. <laughs> Havalar iyi gidiyor. Ek yapacağım bunu.